Arkadaşlar hepinize selamlar. Bu videomuzda sizlere 1 milyar coinle, tamam mı, World Sale'e giriş yapacağız. Hesap sıfır. Şöyle göstereyim. Hiçbir şey yok hesabımda ama ben buraya giriş yapacağım. Buradaki bütün arabaları satın alacağım. Ama şöyle bir şey var. Coin hilemizi yaptıktan sonra arkadaşlar World Sale'e hemen giriş yapın. Oyunu kapatıp açtıktan sonra World Sale'e giriş yapamazsınız. Onu söyleyeceğim. Sadece bu bir bug'tır arkadaşlar. Şimdi ben hızlıca şuradan coin'imi yapayım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar coin'imizi yaptık ama size şunu söyleyeyim, oyundan çıkmayacaksınız. Size bunu belirtmek isterim. Oyunu kapatıp açtıktan sonra burası otomatik olarak 500 oluyor ve World Sale hesabınızdan gidiyor. Yani coin fazlalığından World Sale'iniz gidiyor. Ama bu şekilde yaptıktan sonra World Sale'den çıkış yapmazsınız. İstediğiniz arabayı satın alabilirsiniz. Bakın mesela ben bunu alacağım. Önüme gelen bütün arabaları satın almaya bakacağım. Bak bu var. Yani görüyorsunuz arabayı da alıyor ve coin'imiz hala aynı. İsterseniz şöyle de göstereyim ben size. Mesela Ronaldo çizimi var. Bunu da satın alıyorum hemen. Bir saniye. Ve bunu da satın aldıktan sonra bak bunu da satın aldı. Gördüğünüz gibi buradan geri geliyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz. Hala da aynı ve World Sale bende gitmedi. Ya bu şekilde hesaplarınızı fullleyebilirsiniz World Sale'den. Yani istediğiniz kadar araba alın. Gerekirse World Sale'i satın alın. World Sale sizin. Ha bakın bu araba var. Ben bunu da satın aldım hemen. Yani söylediğim gibi arkadaşlar, yani dediğim gibi yani oyunu kapatmayacaksınız. Size böyle bir video çekmek istedim. Böyle bir bilgilendirme videosu çekmek istedim. Bu şekilde World Sale'e erişebilirsiniz. Ama size şunu da söyleyeyim. Oyun içerisindeki pazarlarda arkadaşlar araba satıyorlar biliyorsunuz. Oradaki araçları size 0 TL almayı göstereceğim. Bir sonraki videoda o gelecek, haberiniz olsun. Yani diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Ama bakın şimdi şöyle bir şey var. Bunu da satın alayım da rastgele arabalar satın alıyorum yani bu sevdiğimden değil. Bakın arabalar şu an hesabımda ve coin'ime bakın. Yani isterseniz buradan mağazalardan eşyalarınızı alın. İsterseniz mağazalardan hepsini satın alın. Bu videomuz da buraya kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın diyorum.